Mesut,
Efendim.
bu Erbil Göktaş'ın yönettiği derginin elimde tuttuğum sayı Şubat 2012 tarihli ve 35. sayı. Zoom yapabiliyor musun? Şurada bir yerde.
Fazla gidemiyorum ama. Evet.
Peki bir saniye izin ver. Şöyle. Şubat olduğunu görüyor musun?
Evet görüyorum.
Şubat, tamam. Bu sayının Ocak olduğunu görebiliyor musun?
Evet görebiliyorum.
Tamam. Ocak ayındaki dergide devlet tiyatrolarının reklamının Ocak olması gerekir, değil mi?
Evet.
Şöyle, doğru yani.
Evet. Ocak 2012.
Bu, burada da görmüştün demin.
Evet, orada da Ocak yazıyor.
Burada da Ocak yazıyor.
Evet.
Çok normal bir şey değil mi?
Evet, gayet normal gözüküyor.
Peki. Bu Şubat sayısıydı. Demin görmüştük. Bir daha görmeye gerek var mı?
Yok, gerek yok.
Peki Şubat'ın içinde niye Ocak var? Sence? Bak dergi bu.
Nostalji yapıyor herhalde.
Bak. Dergiler ayrı ayrı.
Evet.
Sol elimde tuttuğum Ocak 2012, sağ elimde tuttuğum Şubat 2012.
Evet.
Ama baktığımız zaman her ikisinde de
Ocak yazıyor.
şimdi olacak, olur mu böyle bir şey yani sence?
Birinin Şubat olması gerekiyor.
Peki ne yapayım yani şimdi ben bu dergiyi? Evet, merhabalar. Bugün 25 Şubat 2012 günlerden cumartesi, yarın 26, pazartesi 27, salı 28 Mustafa Şükrü Demirkanlı ile, linççi Mustafa Şükrü Demirkanlı ile İstanbul Adalet Sarayı'nda bir hesaplaşmam var. 29 çekiyor bu ay. Ama Erbil Göktaş'ın yönetimindeki Yeni Tiyatro Dergisi 29 çeken Şubat ayının içerisine Ocak ayı, Ocak 2012 yazmış. Yani 31 çeken bir aydan bahsediyor. Bazı aylar 31 çeker. Bunu herkes bilir yani. Bazı aylar 30 çeker, bazı aylarda, daha doğrusu bir ayda, Şubat'ta 4 yılda bir 29 çeker, 4 yılda 3 kez de 28 çeker.
Konum bu değil. Tiyatro dergilerinin sapır sapır döküldüğü, bütün tiyatro dergilerinin sapır sapır döküldüğü ve veli nimetinden reklam adı altında avuç dolusu para, avanta, bahşiş, iane, iaşe, diş kirası, sadaka, sus payı almadan yaşayamadığı bir Türkiye Cumhuriyeti'nde tiyatroların hepsi, tümü, tamamı sapır sapır dökülüyor. Örnekse 1914 yılında Osmanlı İmparatorluğu döneminde Cumhuriyet'ten önce Fransızlar tarafından kurulan, Fransız bir yönetici tarafından kurulan Darülbedai, Güzellikler Evi, şehir tiyatroları, İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatroları, aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi korsan tiyatroları sapır sapır dökülüyor. İskender Pala'nın Zaman Gazetesi'nde, Engin Ardıç'ın Sabah Gazetesi'nde, Hadi Uluengin'in Hürriyet Gazetesi'nde yazdıkları birkaç zayıf eleştiri karşısında bile sapır sapır dökülen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Korsan Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Ayşenil Şamlıoğlu, linç kampanyası ana sponsorlarından Tiyatro Tiyatro dergisine reklam vermesinin yanı sıra bir de koskoca Muhsin Ertuğrul sahnesini bu linççi derginin tiyatro ödülleri için kullandırıyor ve bu dergiye yardım ve yataklık ediyor. Kendi işleriyle uğraşacağına Küre TV gibi, Samanyolu Televizyonu gibi televizyonlarda yemek programlarına konu mankeni olan Ayşenil Şamlıoğlu entelektüel bir yapıdan, entelektüel bir ahlaktan yoksun olduğu için Alain Deco'nun, Fransız tarihçi yazar, tiyatro oyunu yazarı aynı zamanda Rosenbergler Ölmemeli oyununun yazarı, kendi oyununu yasakladığı ve dünyanın hiçbir sahnesinde oynanmaması gerektiğini talimatını verdiği bir dünyada Korsan Tiyatro'nun genel sanat yönetmeni Ayşenil Şamlıoğlu ve bu Korsan Tiyatro'nun eski genel sanat yönetmeni Kazmacıbaşı, Balıkçı, Orhan Alkaya birer haydut gibi, birer korsan gibi, birer ilkel komünel toplumda yaşayan insanlar gibi Alain Deco'nun oyununu haşat edercesine ondan bir izin almadan ve bu oyunun Türkiye'deki sorumlusu, yayın hakları, oyun hakları, telif hakları sorumlusu ONK Ajans'la adam gibi bir telif sözleşmesi yapmadan korsan biçimde oynadılar, oynuyorlar ancak oynayamayacaklar. Çünkü karşısında ben varım, Dünya görüşlerimiz çok farklı olsa da Hadi Ulu Engin var, Engin Ardıç var, İskender Pala var ve birçok insan var. İnsanlar bu Jakobenist, bu sahte solcu, bu laisizm papağanları karşısında ne yazık ki tam tamına ayakta duramıyorlar. Ancak artık milli görüş politikasıyla iktidara gelen insanlar, dünya görüşlerimiz çok taban tabana karşıt olsa da tiyatroyla ilgilenmeye başladılar ve bu korsan işlerle yakından ilgilenmeye başladılar. Korsan Tiyatro'nun yeni genel sanat yönetmeni ve eski genel sanat yönetmeni el ele verip bir korsanlığa imza atıp Rosenbergler Ölmemeli skandalını ortaya meydana getirdiler. Ve ben bunu yazılarımda, video çekimlerinde defalarca inceledim, irdeledim, eleştirdim. Bu eleştirilerim devam ediyor, devam edecek. Ancak şunu ivedilikle söylemek istiyorum. O oyun çok kısa zamanda kaldırıldığına göre, çünkü bir gasp olayı vardı, bir yazarına karşı yapılan bir terbiyesizlik vardı, kaldırılmalıydı tabii ki. Hatta hiç oynanmamalıydı. Bu dangalaklar nasıl karar verip de benim halkımın tüyü bitmemiş yetimin verdiği vergilerle elde edilen paralarla 10 milyonlarca, 100 milyonlarca para harcanarak nasıl oldu da dekor yaptılar? Nasıl oldu da kostüm yaptılar? Nasıl oldu da ışık yaptılar? Nasıl oldu da oyunculara tıkır tıkır para ödediler? O paraları ben ödüyorum. Halkım ödüyor. Tüyü bitmemiş yetim ödüyor. Haram olsun, zıkkım olsun, kan irin olsun. Bunun hesabını sordum, soruyorum, soracağım. Benim paralarımla kimse götünü sallamasın, kimse hava atmasın. Bugün 25 Şubat 2012 günlerden Cumartesi. İyi akşamlar.